Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Baldur's Gate 3'te bu zar sistemini anlatmak istiyorum. Şimdi oyun zar sistemine göre ayarlanan bir oyun. Yani her şey zarlarımıza bağlı. Attığımız zarlara bağlı. Savaşta öyle, ilişkilerde öyle, biriyle konuşurken, ikna ederken onu zar atarak belli bir şansla o zarların belli bir puanı geçmesini bekliyoruz ve geçtikten sonra başarılı oluyoruz. Aynı şey de savaş sisteminde geçerli. Mesela bir düşmana saldıracaksınız. Zar atıyorsunuz, tamam mı? Düşmanın zarı 10 ve üstü istiyor ona saldırmak için. Eğer 10 ve üzeri atamazsak düşmana saldırırken düşmanın yaptığımız saldırı ıskalıyor. Öyle bir sistem var. Aslında diğer rol yapma oyunlarına benziyor bir nevi. Onlarda da mesela belli bir şansla düşmana saldırıyorsun, ıskalayabiliyorsun belli bir şansla veya kritik vurabiliyorsun. Bunda da aynı şey geçerli ama zar sistemi olarak lanse edilmiş. Birazcık üzerine düşmüşler. Iskalamak çok fazla, yani etken çok fazla var. İşte yukarıda mı duruyor hedef, aşağıda mı duruyor, karanlıkta mı, aydınlıkta mı? Bunların hepsi zarı etkiliyor. Eksi puan ve artı puan. Atıyorum sen 10 attın zarı, 15 gelmesi lazım. Ama sen yukarıdasın. Bu bir artı puandır. Ve ışık var, bir artı puandır. 15'e getirirsin bu şekilde onu ve düşmana vurursun. Tam tersi olabilir. Sen 15 attın fakat karanlık yerdesin. Düşman karanlık yer. Onu göremiyorsun. Veya düşman yukarıda, sen aşağıda kalıyorsun. Bir dezavantajın var. O yüzden de o zar gelmediği için düşmana vuramazsın. Yine sistem aynı fakat sadece zar sistemi var. Öyle ayarlanmış durumda. Mesela şu an bir savaştayız. Hemen bunu size savaşta göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle şurada bir rakibimiz var karşımızda. Ben şimdi arkasındayım. Beni göremiyorlar. Shift tuşuna basarsanız eğer, Shift tuşuna bastığınız zaman düşmanın görebildiği veya diğerlerinin görebildiği tarafları görebilirsiniz. Böyle kırmızı taraflar onların görebildiği taraflardır. Şu an bu rakibin arkası dönük olduğu için beni göremiyor. Ben savaş alanında C tuşuna bastığımda eğilecektir ve gizli saldırı yapma şansım olacak buna. Şöyle eğildim. Şu an gizli saldırı yapabiliyorum. Gizli saldırı bu suikastçilerde çok güçlü bir saldırı. Biraz sonra bunu göreceksiniz. Bir de şöyle, bunu göremiyoruz. Görmek lazım. Bir saniye. Şöyle bir gidelim. Bunda biz oyunda şu an sıkıntı var. Erken erişimde olduğu için göremiyoruz arkadaşlar bu hedefi. O yüzden böyle bir vurmayı deneyeceğim.
Iskaladı. Hedefi göremedik. O anda bir hata oldu oyunda. Neyse, erken erişimde artık bunları görmezden geliyoruz. Bakın şimdi ben burada saklanmışım. İşte bütün ne yaptıklarımı burada görebiliyorsunuz. Menzilli saldırı kullanmışım. Fakat kaynağı ıskaladı diyor. İşte burada saldırı zarı 3 atmışım. Artı 2 yeterlilik puanı gelmiş. Artı 3 çeviklik etkeni, toplamda biz burada 8 atmışız. Ama Goblin'in 13 zırh sınıfı varmış ve onu erişemediğim için de bakın bonuslar da orada geliyor. Yeterlilik bonusları, şey bonusları var. Ben 3 atmama rağmen bir de o bonuslar da gelmiş. Fakat az attığım için maalesef sonunda bunu başaramamışız. O şeyde hata oldu. Başta onu görebilseydim çok daha farklı olurdu. Ama göremediğim için, oyunda bir hata olduğu için bu şekilde olmak zorunda kaldı. Zaten amacımız burada oyunu anlatmak, zar sistemini anlatmak. Gerisi önemli değil. Şu an düşmanı görebiliyorum. Şimdi böyle geldiğimde biliyorsunuz düşmanı itme olayı vardı oyunda. Bakın hedefi hala göremiyorum. Bir şu an hata var. Neyse. Şöyle yapalım. Bu hedefi, evet, hedefi göremiyoruz. Çok güzel. Böyle işaretleme şansım var mı peki? Buradan görme şansım var mı? O şurada kaldı. Bak böyle görebildi. Aşağı ittim ve hasar almasını sağladım. Yere yattı. Ayağa kalkamıyor şu an. Yüksek yerden itebiliyorsunuz düşmanlarınızı. Oyunda böyle hatayla karşılaşırsanız üstten buldurun. Mesela şu an sıralama var. Oradan gördüm ben. Şimdi sıra bunda, sonra buna gelecek. Sıralama da bu şekilde oluşuyor. Devam ediyor bu şekilde, karakterler saldırmaya devam ediyor. Tamam, geçelim. Puanımız kalmadı. Aksiyon puanımız. Mesela ben düşürmüşüm onu. Ondan sıyrılma şansı var mı bilmiyorum ben mesela. Ondan sıyrılma şansı olduğunu zannetmiyorum. Evet. Şu an saldırırken bu beni görüyor. Yanına gitmek istiyorum onun. Tabii gidebilirsem. Buradan vurma şansımız var mı acaba? Bakın ıskaladı. Bakalım neymiş sorun. Şöyle bakıyoruz. Heh. Saldırı zarı 9 atmışım. 2 yeterlilik vermiş, bir de kuvvetten vermiş. Bakın bir puanla kaçırmışım. Bir puan daha gelse ona vurmuştum. Şimdi zırhlara göre değişiyor. Zırh sınıfı fazla veya düşükse attığım zara göre vurmaya vurmama şansım oluşabiliyor. Burada maalesef zırhı da 13'müş, güzelmiş aslında. O yüzden vuramadık. Zaten benim şu an kullandığım karakter genelde ok kullandığı için kılıçla çok fazla iyi değil ve elindeki kılıç çok kullanışlı bir kılıç değil, öyle söyleyeyim. Onun için. O yüzden de bunlar da Eksi puan olarak yazılıyor bir köşeye. Bir barbar olsa çok daha farklı olabilirdi mesela. Bu şu an kolcu. Evet. Şimdi bir şey daha var. Önemli bir bilgidir. Bu ruhban sınıfındaki buffer, yani bize ekstra böyle özellikler veren sınıf, ruhban sınıfı. Bu sınıf en büyük özelliği bize ekstra özellikler vermesi. Kutsama özelliği işte, felaket özelliği düşmanlara verebiliyor. En temel bu dostlar verdiği. Mesela kutsama bize ne veriyormuş? En fazla 3 yaratığı kutsarsın, yani müttefihimi kutsarım anlamında. Saldırı zarlarına ve kurtarma atışlarına 1'e 4 bonus kazanırlar diyor. Bu dostlarım yani zarları daha böyle iyi atmalarını sağlıyor. Hem savunmada hem saldırıda. Çok güzel bir yetenek. Felakette ise tam tersi. En fazla 3 yaratığı hedef alırsın, düşmanı kastediyor şu an. Saldırı zarlarına ve kurtarma atışlarına -1 ceza. Aynısının eksisi yani. Onlara negatif bir özellik veriyoruz. Mesela ben şimdi bunu kullanmak istiyorum. Bizim çok buna ihtiyacımız var şu an. Hatta şu üçüne vereceğim. Kendine vermesin. Kendine verdi. Yürüdüğü için oraya. <laughs> Çünkü aşağı doğru attım ben onu. Başta göremedim. Halbuki yukarıdan atsam işte akıl. Böyle bir aklımız var.
Make way for the Blade of Frontiers.
Şimdi saldırı zarlarımız artık hem sıyrılma zarlarımız ve saldırı zarlarımız artış gösterdi. Bundan sonra daha etkili saldıracağız. Şimdi size bir yöntem daha göstereceğim bu oyunda. Daha sonrasında videomuzu bitirelim o tarafta. Evet, sıra tabii bize gelirse inşallah. Evet, burayı yağ var değil mi? Yağ yüzeyi yaptılar. Ve bizi hala görmeye devam ediyorlar. Şu an gizli atış yapma şansım var mı? Bakayım bununla bir. Yolda engel var diyor. Evet, beni gördükleri için saklanamıyorum. Şu an maalesef. Şöyle bakın %90 oldu. Niye artış gösterdi? Çünkü demin kutsama attığımız için artık zarlarımız daha güçlü, daha kuvvetli ve vurma şansımız daha fazla dostlar. Şöyle bir deneyelim bakalım. Bakın 7. Bakalım ne olmuş? Saldırı zarı 3 atmışız. 2 yeterlilik, 2 yüksek zemin, 3 çeviklik, 10 olmuş. Hasar zarı var. 3 çeviklik etkeni var. Bu galiba bundan gelen özellik olması lazım.
Kutsama hangisine gelmedi ki burada? Bir dakika.
I'm hit.
Düşmüş bu da. Toparlanma. Yok, bu değil.
Let's spill some blood.
Bonusu göremedim de. Neyse. Zaten o bonus bize geldi. Peki bu bonus kaç tur sürüyormuş? 10 tur boyunca sürüyormuş dostlar. 10 tur boyunca sürüyormuş. Geçelim bakalım. Evet, sıra büyücümüzde. Şimdi büyücümüzle ben de güzel bir saldırı yapmak istiyorum o tarafa doğru. Halbuki şöyle yapabiliriz aslında. %90 diyor. Bakalım. Evet, 2 vurduk düşmana. Yani o zarlarınızı güçlendirmek zorundasınız. İşte karakterinizi güçlendirip buff'larını da verirseniz, bu ekstra özelliklerini de verirseniz böylelikle çok daha etkili olacaklardır. Mesela ben tuzak saldırı yapmak istiyorum. Menzilli bir saldırı. Evet. Bunu da öldürmüş olduk. Ne yapmışız? Şu. Yine zırh sınıfı 10 olduğu için ben 3 bakın çok az atıyorum nedense <laughs> bu şeyde, videoda. Öyle denk gelmiş. Ama ekstra puanlarla bunu halletmişim ve vurmuşum düşmana. Yani zar sistemi böyle dostlar. Bu şekilde hem güçlendirebiliyorsunuz zarlarınızı hem de karakterlerinizi, işte kıyafetlerini, silahlarını değiştirerek, yetenekler vererek zarlarını güçlendirebiliyorsunuz. O ayağa kalktı. Tamam. Şimdi bir diğer şey de bunları atmak istiyorum. Felaket atacağım bu sefer düşmana. Şunu atabiliyor muyum şöyle? Orayı göremiyoruz dostlar. Çok şey kalıyor. Şöyle atabiliyorum galiba. Şimdi felaket atarak düşmanların zarlarını düşürdüm. Ve bununla beraber bana kolay kolay saldıramayacaklar. Can ver bakalım şuna. İşte ruhban hem can vererek hem de böyle buff vererek, ekstra özellik vererek takım arkadaşlarını destekliyor. Şimdi düşman hem sıyrılamıyor rahat bir şekilde hem de benim şuraya gelebilir misin?
Yes, here.
Benim ekip çok daha iyi saldırabiliyor şu an.
Eğilebiliyoruz. Bakın şimdi eğilebildiğim için gizli saldırı yapabiliyorum. Gizli saldırı niye önemli? Şimdi başta şu an %88 ile vuruş yapabilecekmiş. Eğer gizlenmeseydim %60'larda falandı. Gizlenmek ekstra size şey veriyor. Zarınızı kuvvetlendiriyor. Bütün karakterlerde bu geçerli. Eğer size düşman şu kırmızılık yoksa, görmüyorsa, çünkü sürpriz bir saldırı yapıyorsunuz. Düşmanın sıyrılması daha çok zorlaşıyor. Beklemediği bir anda saldırı geliyor. O yüzden vuruş şansı artıyor ve gizli saldırı çok fazla vurur bu arada. Suikastçilerde çok daha fazla vurduk ve düşmana tek attık orada. Mesela şu an göstereyim. Şimdi 75 değil mi? Gizleniyorum arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. 94. Gördünüz mü? O kadar fark ediyor. Vuruş şansınızı arttırıyor. Gizlenmek her zaman bir bize avantaj sağlayacaktır. Karakterleri koyarken düşmanın görmeyeceği bir yere koymak önemli. Savaş başlamadan eğer öyle bir şansınız varsa. Aynı şeyi burada denemek istiyorum misal. Ok atışı yapalım şuna. Evet. Peki gizlenmenin şeyini burada gösteriyor mu? Çeviklik etkeni onu göstermiyor ama işte gizlenmenin de bir şeyi var. Herhalde saldırı zarını daha fazla atmasını sağlıyor diye düşünüyorum. O şekilde. Evet dostlar, videomuz burada bitti. İnşallah anlamışsınızdır zar olayını. Yani burada amaç karakterleri güçlendirmek, zarlarını, ellerini güçlendirmek ve böylelikle çok daha sağlıklı saldırı yapmanızı sağlıyor. İşte bu doğal etkenler önemli. Karanlıkta mı, yüksekte mi, alçakta mı, buff'lı mı, buff'sız mı, negatif buff mı var üzerinde, her neyse hepsi farklı farklı alanlara gelebiliyor. Dostlarım, diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.